Yine mi düştü bu enflasyon? Allahımıza şükürler olsun ki Ocak ayında enflasyon geriledi. Nasıl mı gerçekleşti? Geçen yıl Ocak ayında %6.7 olan enflasyon bu yılın aynı ayında %5.03 açıklandı. Geçen yıldan daha az olunca düşüş olarak geçiyor kayıtlara. Bu tıpkı geçen yıl apartmanın 8. katından düşmüştüm. Bu yıl 6. katından düştüm demek gibi sevinelim mi maşallah düşmeye de devam edecek yıl boyunca zira enflasyon düştü diye fiyatlar düşmüyor sadece fiyatların artış hızı yavaşlıyor artık daha yavaş zamlanıyoruz olsun varsın bunu anlayacak insan sayısı çok fazla olmadığından meydanlar enflasyonu düşürdük diye nutuk atacak muzaffer komutan edasıyla poz verecek biraz daha havaya girerse, benim alanım ekonomi diyecek. Geçen ay maaşlar belirlenirken, utanmasalar eksi enflasyon açıklayacaklardı. Ama yine de arsızlığı elden bırakmadan, yüzde bir susuru üç artığını açıklayıp, maaş zamlarını düşük tuttular. Genci, yaşlısı, yandaşı, muhalifi, herkes bu açıklananların gerçek olmadığını biliyor. Kim ne söylerse söylesin, fayda etmiyor dava açan çıktı. Kimse umursamadı. İstatistik kurumunun önceliği, kendisini koltuğa oturtan sistemin devamı. Keşke bu durum onunla sınırlı kalsaydı. Evet, bu bir ekip çalışması. Fiyat artırmayıp gramajları düşürmek suretiyle paketleri kuş kadar yapan şirketlerden tutun, enflasyon hesaplanırken fiyat toplanacağı gün indirime giden marketlere kadar herkesin bu başarıda payı var. Yanlış kararların bedelini ülkeyi yönetenler ödemiyor ki. Biz ödüyoruz, fakirleşiyoruz, hayat kalitemizi düşürüyor, sefilleşiyoruz. Enflasyonla mücadele kapsamında millet topyekün sürünüyor. Nitekim enflasyonu düşürme anlayışı vatandaşı ağır vergiler altında ezip yoksullaştırarak harcamasını kısıtlamak üzerine kurulu. Milletin cebinde para kalmayınca, harcayacak kuruşu olmayınca kaçınılmaz olarak gerileyen enflasyonu başarı olarak pazarlayan bir zihniyetten bahsediyoruz. Bize düşen de yemeyip, içmeyip, gerekirse bu uğurda geberip enflasyona gaz vermemek, her şeyi ülkeyi yönetenden beklememek. Olayın gizli kahramanı, her zammı sineye çekip, başlarım lan mihrakınıza, nedir bu zamlar demeyen kadir Şinaz Türk halkı, nitekim bizden istenen sabretmek, göz yummak, aklını kullanmamak, düşünmemek, konuşmamak. Araştırmalara göre Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütüne üye ülkeler arasında gıda harcamalarının toplam harcamalar içindeki payı en yüksek olan ülke Türkiye. Nedeni basit, az kazanıyoruz. Kazandığımızın çoğunu yaşamımızı sürdürmek için üç temel harcama kalemi olan gıda, barınma ve giyime harcıyoruz. Başka ne yapacaktık ki? Lüks tüketim mi, yatırım mı, tatil mi? Onlar başka ülkelerin vatandaşlarına göre Bizim için hayat sadece yaşamaya çalışmak.